Nasıl geçiyor hafta sonu? Yine ne oldu?
Anne, Asel benim meyve suyumu içti.
Asel, neden kardeşinin meyve suyunu içiyorsun?
Lezzetliydi.
Çocuklar, bir hafta sonu şurada dinleneceğiz. Yapmayın Allah aşkına. Bu ne huysuzluk böyle? Çocuklar, gerçekten çok üzülüyorum. Neden siz hiç iyi anlaşamıyorsunuz? İkinizin de meyve suyu var. Ah, kapı çaldı.
Din don, din don.
Kapıya kim bakacak acaba?
Hayır ben, hayır ben, hayır ben, hayır ben. Hayır ben, hayır ben, hayır ben, hayır ben, hayır ben.
Sakin olun. Kavga etmeyin.
Hayır ben, hayır ben, hayır ben, hayır ben, hayır hayır ben, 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 ben, hayır ben, hayır ben.
Ho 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 ho. Çocuklar, kim geldi?
Görmedik ki.
Allah Allah. Hadi gelin o zaman.
Tamam anne, geliyoruz.
Bu arada ben bayağıdır bisküviti görmüyorum. Nerede bu köpücük? Bisküvit oğlum, neredesin? Ah tatlı köpüşüm, neredesin bebişim? Bir yerlere saklanmıştır. Sakin olun ya. Panik yapmayın. Bakınalım biraz. Çocuklar, Bisküvit nerede?
Anne, bisküvit bizim yanımızda da yok.
Siz kapıyı açık bırakmış olabilir misiniz?
Evet, açık bıraktık.
Nasıl yani? Ah, kaçtı sanırım. Hadi hemen onu aramalıyız.
Ne? Şunları koy kardeşim hızlıca.
Fatih, siz dışarıda arayın.
Baba koş.
Ben de evin içerisine bakayım.
Baba koş. Bisküvit oğlum. Ay beni de çekiyorsun anne. Bisküvit. Bisküvit.
Ah, nerede bu kedicik?
Bisküvit. Köpecik. Bisküvit. Bisküvit.
Ah tatlı köpüşüm.
Bisküvit. Bisküvit.
Buralarda da yok. Geliyorum çocuklar, bekleyin beni. Ah, nerede köpük? Bisküvit oğlum, neredesin? Ah, seni hemen bulmalıyız.
Bisküvit.
Ah çocuklar, şu yolun karşısına geçen bizim Bisküvit değil mi? Koşun koşun, dikkatli olun karşıdan karşıya geçerken.
Tamam anne. Tamam baba, pardon. Kış kış ay. Kış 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 kış. Ah, geçtik.
Ah.
Ve hava kararmaya başladı. Değil mi? Görüyor musunuz?
Oo, küçük köpüşüm.
Küçük köpüşüm benim.
Dindun.
Ah geldiler. İnşallah bisküviti bulmuşlardır. Oo, buldunuz mu?
Bisküvit. Bisküviti bulduk.
Ya küçük oğlum benim ya. Ne kadar korktum.
Anne ben senin neyinim?
Sen de benim büyük oğlumsun.
O benden küçük mü?
Çocuklar, evet. Ne kadar tehlikeli bir şey yaptığınızın farkında mısınız?
Biliyordum.
Bisküviti sonsuza dek kaybedebilirdik. Evcil hayvanları olan insanlar kapıları ve pencereleri sorumsuzca açık bırakmazlar.
Allah korusun.
Buna daha çok dikkat etmelisiniz. Anlaştık mı gençler?
Anlaştık annem.
Anlaştık anne, bir daha yapmayacağım, söz veriyorum. Sizi seviyorum. Pamuk kalpli ailem benim.
Aile sarışması.
Bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.